Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere Stuttgart stüdyomuzdan sesleniyoruz ve bugün mavili müşavirimiz sevgili Ali Torlak bizlerle beraber olacak ve sizlerden gelen en yoğun soruların cevaplarını kendisinden öğreniyor olacağız. Bugün e, Minijob'da yapılan değişiklikler, otomatik bilgi paylaşımı ve iki bin yirmi bir yılında vergi konusunda bizleri neler bekliyor, yine emeklilik ve S G K konularına değiniyor olacağız sevgili seyirciler. Evet Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar Eylem Hanım, hoş buldum, teşekkür ederim. Artık iki bin yirmi bire başladık.
Evet vallahi başladık, zaman çok hızlı bir şekilde akıp gidiyor.
Evet, yeniden e, vatandaşlarımızın iki bin yirmi bir yılının sağlıklı, huzurlu ve bereketli geçmesini temenni ediyorum bir kez daha.
Evet, hep beraber aynı şekilde e, dileriz ki güzel ve en önemlisi sağlıklı bir yıl olur. Bu çok çok önemli tabii ki. Hep beraber bunu temenni ediyoruz. Evet, e, öncelikle iki bin yirmi bir yılı içerisinde tabii hem Türkiye'de hem Almanya'da birçok yenilikler e, oldu ve olacak. E, bunları böyle bir toparlarsak e, neler söylüyorsunuz izleyicilerimize?
Tabii Türkiye'deki değişikliklerden başlayalım. Çünkü Bizleri orada izleyen vatandaşlarımız da var.
Lütfen.
Aynı zamanda Avrupa'da yaşayan biz Türk vatandaşlarını ve bulunduğu ülkenin vatandaşlığına geçmiş olan Türk asıllı tüm vatandaşlarımızı bu konular ilgilendiriyor. iki bin yirmi yılında kabul edilen vergi barışı hala Türkiye'de bir ay daha uzatıldı.
Uzatıldı, değil mi?
Yani Ocak ayının sonuna kadar yine Türkiye'de vergi borcu olanlar, S S K, Bağkur borcu olanlar, yine bağlı oldukları odalara oda borcu olanlar, bilimum devlete borcu olan tüm vatandaşlarımız gelen vergi affından yararlanmak için otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar mutlaka müracaatlarını gerçekleştirsinler. Çünkü avantaj çok yüksek. Gecikme zammının ve faizinin yüzde doksanına kadarını siliyor devletimiz. Bu Türkiye ile ilgili kısım. Şimdi Avrupa'da yaşıyoruz. Malum Almanya'da da birçok değişiklikler oldu. Bunlardan birkaç tanesine değinelim vatandaşlarımızı genel olarak ilgilendirenleri. En başta tabii ki çocuk parasında bir artış söz konusu oldu. Şöyle ki iki tane çocuğa kadar iki yüz on dokuz euro çocuk başına ödüyor Almanya. Üçüncü ve dördüncü, üçüncü çocuklar için iki yüz yirmi üç euro, dördüncü ve sonrası için iki yüz elli euro çocuk başına artış oldu çocuk yardımlarında.
Bir de temel emeklilik yasası dediğimiz ve geçtiğimiz aylarda çok konuşulan Almanya'daki emekli aylıklarının yükseltilmesiyle ilgili değişiklikler oldu.
Oldu mu yükseltildi?
Oldu, evet. Şimdi otuz üç yıl Almanya'da çalışmışlığı olan bir vatandaşımızın Ocak ayından itibaren aylıklarına otomatik olarak yansıyacak. Yani şimdi herkes ne kadar yansıdığını maaşında görecek yalnız. Onu paylaşayım. Çünkü bunun hesaplamasında bizim bir veri alma yetkimiz yok Deutsche Rentenkasse'dan. Kendi maaşlarını zaten kontolarında görecekler artışlarını. Yine otuz beş yıl Almanya'da bir fiil çalışmış olan vatandaşların emekli aylıklarında da taban uygulamaya gidilecek. Bununla ilgili daha bir açıklama yok ama gidileceği duyuruldu. Vatandaşların bilmesine fayda var. Eksik süresi olanlar için de bayanlar için çocuk doğumunu, erkekler için de ve bayanlar için yine e, aileden birine bakıyorsa Pflegegeld bakım sürelerinde yine bu çalışma hayatına ekleyeceğini duyurdu Deutsche Rentenkasse. İşleyişi yine gelişmeleri önümüzdeki programlarda açıklandıkça sizlerle ve izleyicilerimize paylaşırız.
Ee, Almanya'da beş çocuğu olan emekli oluyor diye bir...
beş ve üzeri.
beş ve üzeri tabii, yani en az, en az, evet.
evet,
Peki bu yani nasıl bir emeklilik? Bunu biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki çocuk başına seksen beş euro Almanya'da Deutsche Rentenkasse emeklilik zamanı vatandaşlara, özellikle bayanlara çocuk başına seksen beş euro emekli aylığında bir artış ilave yapıyor. Çocuk başına üstelik. Bu süreç içerisinde otuz beş yıllık sürede eğer ki beş ve üzeri çocuk dünyaya getirmişse bir bayan Almanya'da, bunun Türkiye'de dünyaya gelenleri de dahil ediyor ama orada sadece dört ayını dahil ediyor. Bakım süresi olarak bunu kabul etmiyor.
Hı hı.
Böylece vatandaşlarımız süreyi doldurduğu zaman emekli bayanlar altmış üçten önce Almanya'da şu an emekli olamıyor biliyorsunuz. Özel şartlar hariç, yani malulen emeklilik durumları hariç. O zaman da çocuk başına seksen beş euro Alman emeklilik kasası bayanlara çalışmışlıklarına ek olarak ilave aylıklarını yükseltiyor.
Hiç çalışmamışsa?
Hiç çalışmamışsa direkt sadece çocuk başına seksen beş euro alıyor. Örneğin beş çocuk varsa yaklaşık beş yüz euroya yakın emekli aylığı bağlanıyor bayanlara da. Bunun için ne işlemin yapılması lazım?
Evet.
Öncelikle bağlı olduğumuz konsolosluğun nüfus müdürlüğünden, nüfus dairesinden vukuatlı nüfus kayıt örneği alacak bayanlar. Bu evrakla beraber Deutsche Rentenkasse'nin V hundert ve V achthundert antrakları vardır. Zaten internet ortamında bulursunuz. Bunları aileden biriyle doldursunlar. İmzalayacaklar bu evrakları, pasaportlarının fotokopileri ve Meldebescheinigungları, yani güncel olan şu an hangi adreste oturuyorlarsa o adresin Meldebescheinigung ile beraber kendilerine en yakın Deutsche Rentenkasse'ye gidip bunların antrakını verecekler. Deutsche Rentenkasse bu antrakları bağlı oldukları ana kasaya gönderiyor. Yani bizim bölgemiz Bayreuth'a bağlı. Bayreuth'ta orada ana kasadaki memurlar Kendisinin bu evraklarını, kendisine bir sigorta numarası yoksa o güne kadar bir Versicherungs numarası tahsis ediyor. O numaraya işliyor çocuklarla ilgili kayıtları ve yaklaşık altı ay içerisinde de yine kişinin ev adresine Versicherungsverlauf listesini, o çocuk doğumlarının kayıtlı olduğu listeyi gönderiyor ve bir bakıyor ki bayan yaklaşık olarak on beş yıla yakın Almanya'da çalışmışlığı gibi kabul ediyor çocuk bakım sürelerini.
Tabii. Eğer Çalışmışsa da çalışmışlıkları da ekleniyor.
Olay bu. Onlar da dahil ediyor tabii ki.
Dahil etmiş oluyor ve otomatikman emekli olmuş oluyor. Gerçekten e, güzel bir imkan hani özellikle çocuklu aileler için.
Evet.
E...
Bayanlar için çok ideal bir süre. Eksik süreleri varsa da Freiwillige olarak tamamlayabilirler. Erkekler de bayanlar da Deutsche Rentenkasse'da eksik olan otuz beş yılı tamamlayamadıkları süre varsa bunları dışarıdan Freiwillig olarak ödeyebilirler. Eğer kişi Türkiye'den emekli aylığı alıyorsa kasaya yatırılan bu Freiwillig emekli aylığını da kesmiyor. Yani çok güzel bir avantajdır o. İki ülkeden de mağdur olmasınlar diye Sosyal Güvenlik Kurumu bu durumda olan bayanların ya da erkeklerin Türkiye'den emekli aylıklarını da durdurmuyor. Ama sadece isteğe bağlı prim yatırılırsa Alman emeklilik kasasına. Bilinmesinde fayda var. Asgari ücrette bir artış oldu.
Evet.
Yani saat ücretlerinde. Şu an için uygulamada asgari ücret dokuz yüz otuz beşten dokuz yüz elliye yükseltildi saat ücreti. bir Temmuz'dan itibaren de yine on kırk beş olarak uygulamaya başlanacak. Yine bilinmesinde fayda var. Sosyal haktan geçilen vatandaşlarımızda da dört yüz otuz iki eurodan dört yüz kırk altı euroya yükseltildi. Eğer evliler ise kişi başına da dört yüz bir euroya yükseltildi bu yapılan yardımlar. Bunların da bilinmesinde fayda var.
Evet, şimdi yine önemli bir konu. Ee, yurt dışı borçlanmadaki günlük tutar belirlendi mi?
Evet, o da belirlendi asgari ücretin artışıyla beraber. Net iki bin sekiz yüz elli T L'ye e, oldu Türkiye'de asgari ücret. Buna bağlı olarak da bir günlük borçlanma tutarımız elli üç T L altmış altı kuruş oldu. Yani kırk beş lira seviyesinde olan, iki bin yirmide kırk beş lira seviyesinde olan bir günlük borçlanma günümüz tutarı Ocak ayından itibaren elli üç Türk lirası altmış altı kuruşa yükseltildi.
Arttı yani.
Yani arttı. Asgari ücrete bağlı olarak her yıl artıyor zaten.
Her yıl artıyor, evet.
Böylece şu an için yapılan borçlanmalarımızın her biri maalesef yine Bağkur'dan yapılmak zorunda. Bayanlar yedi bin iki yüz iş gününden, erkekler dokuz bin günden borçlanmaya gerçekleştiriyorlar. Bu bedel artık yarım, yarım milyona yaklaştı yatırılacak olan bedel. Karşılığında maalesef bin altı yüz bin yedi yüz T L gibi cüzi bir emekli aylığı bağlanıyor. O yüzden şu an yurt dışı borçlanmasını tekrar kanun geri S S K'dan borçlanmaya gelene kadar çok tasvip etmiyorum, tavsiye etmiyorum. Kimlere tavsiye ediyorum? Kişinin aile, eşi vefat etmiştir. Geride kalanlar bin sekiz yüz gün üzerinden kendilerine eşleri adına Türkiye'de borçlanma yapıp parasını yatırır.
Kendilerine dul aylığı bağlanır. Varsa yetim çocuklar onlara da belirli şartlarda yetim aylığı bağlanır. Sadece bunları tavsiye ediyorum borçlanmadan.
Evet, yani şu iki bin yirmi senesinde mesela Bağkur üzerinden emekliliğe nasıl bir ilgi vardı onu da merak ediyorum. Var mıydı? Ha, yoktu değil mi?
Gerçekten samimi söylüyorum. Sadece eksik günleri olanlar vardı mesela. iki bin on sekizde bir kanun değişti Kasım ayında. Bayanların yaklaşık yetmiş beş ila yüz elli gün gün açığı doğdu. Çünkü eskiden Almanya'ya geldiğiniz günden itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu kişiyi borçlandırıyordu. iki bin on sekizde evet ben yine sizi geldiğiniz günden itibaren on sekiz yaşından borçlanmanızı gerçekleştiririm. Fakat emekli aylığınızı bağlarken ilk iş hayatınız ya da ilk çocuk doğumunuzu emeklilik yaşınızın tespitinde kabul edeceğim diye bir genelge yayınladı. Böylece bayanlarda yaklaşık olarak yetmiş beş ila yüz elli gün borçlanma açığı doğdu.
Hı hı.
İşte bu açığı kapatmak için bu sürelerin borçlanmasını tavsiye ettim birçok vatandaşımıza. Böylece emekli aylıklarını almaya başladı birçoğu.
Evet, e, az sonra mini job'a geleceğim ama ondan önce tabii şu otomatik veri paylaşımı konusundaki son durumu soracağım ve öncelikle otomatik veri paylaşımında mesela hangi kurum yetkilidir ve iki bin yirmi bir yılına girdik. Acaba şu anda veriler paylaşıldı mı veya paylaşmaya başlandı mı diye soracağım. En önemli soru bu.
Tabii ki ona da değinelim. Şöyle ki iki bin yirmi birin Ocak ayının ikinci günü Alman Maliye Bakanlığı resmi kuruluşlara ve online'dan bir açıklama gerçekleştirdi. iki bin yirminin verilerinin Türkiye'den isteneceğini ve buna iki milyon sekiz yüz bin vatandaşımızın dahil olduğuna dair bir açıklama yaptı. Zaten internette var.
Bizim, bizim, Bizim
Tabii Almanya'da Alman Maliye Bakanlığı internet ortamından iki milyon sekiz yüz bin Türk vatandaşı ile ilgili Türkiye'den veri isteneceğine dair internetten açıklamasını duyurdu. Ben bunu zaten Facebook sayfamda paylaştım. Takip eden izleyicilerimiz görürler. Hatta şu an bile bakabilirler.
Yani iki, şimdi pardon, hemen şunu sorayım. Yani iki milyon sekiz yüz bin Türk vatandaşını araştırmaya mı almışlar? Onu mu anlıyorum?
Evet, bununla ilgili bilginin isteyeceğine dair açıklama yaptılar. Şu an ne uygulamada olduğunu zaten resmi kurumlar aleni söylemezler yani kimin ne işlem yapacağını.
Evet. Hayır hayır. Yani biz bu e, yazıdan veya bu ilandan bunu mu anlıyoruz?
Evet.
Hani ben onun dip açıklamasını soruyorum size.
Evet, Almanya'da yaşayan iki milyon sekiz yüz bin Türk vatandaşı ile ilgili verilerin isteneceğini açıklama yaptı.
Hemen hemen yarısı diyebiliriz.
Yani öyle değil.
Çoluğu çocuğu çıkarırsak falan.
on sekiz yaşından sonra herkes demek.
<laughs> Ya evet, şimdi ben söyleyecektim.
Evet. Bir de Türkiye'deki veri paylaşımları nasıl gerçekleşmektedir? Bilinmesinde fayda var. Her bir resmi kurum, bankalar, tapu daireleri veya araç tescil birimleri bütün varlıklarımızı Türkiye'de önce Maliye Bakanlığı ile paylaşır. Yani Ankara'da Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı ile. Her şey T C kimlik numaramızdan takip edilir Türkiye'de. Önce ana kuruluş olan Hazine ve Maliye Bakanlığımız ile bulunduğunuz ülkenin Hazine ve Maliye Bakanlıkları bu veri paylaşımına sorumlu olan iki resmi kuruluştur. Yani Türkiye'deki bir banka şubesiyle ya da bir tapu dairesiyle Alman Maliye Bakanlığı'nın uzaktan yakından bir bağlantısı yoktur ve olamaz da. Sadece ve sadece bu verilerimizi Türkiye'den, Ankara'dan, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan isteme yetkisi vardır bulunduğunuz ülkenin Maliye Bakanlıklarının. Bu tüm Avrupa'yı ilgilendirmektedir bu söylediklerim. Durum böyle olduğu zaman da bulunduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı sadece Türkiye'den Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bu verileri isteme hakkını uluslararası sözleşmeyle almış durumdadır. iki bin on dokuz ve öncesi için şu ana kadar herhangi bir verinin paylaşılmayacağına dair net bir açıklama olmadı. Üstüne basa basa söylüyorum. Bak, paylaşılmadı ama hiçbir yetkili de paylaşılmayacaktır anlamında bir söylemin altına imza atmadı. E iki bin yirmi de bitti. Şimdi Türkiye'de de iki bin yirmi ile ilgili veriler iki bin yirmi bir yılının, yani bulunduğumuz yılın Mart ve Nisan ayında netlik kazanır. Çünkü gerçek kişiler, yani şahıs işletmeleri Mart ayının sonuna kadar yıllık vergi denkleştirmelerini Türkiye'de Maliye Bakanlığı'na veya bağlı oldukları vergi dairelerine bildirirler ve netlik kazanır. Şirketler ise Kasım sonuna kadar bu işlemleri gerçekleştirirler. Şimdi bulunduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan bir veri istese dahi şu an daha iki bin yirmi ile ilgili herhangi bir netlik söz, söz konusu değildir Türkiye'de. Demek ki bizim daha süremiz vardır bu işlemlerle ilgili tedbirimizi almak için. Ne gibi işlem yapılması lazım? Bakınız kanunda diyor ki yüz otuz altıncı maddemizde kişisel verileri hukuka aykırı olarak bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır diye bir hüküm mevcuttur. Durum böyle olduğu zaman da bizim yapmamız gereken işlem, kanunda ek olarak diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da ilgili kişinin menfaatlerinin ciddi bir şekilde zarar görme ihtimalinin tespit edilmesi halinde bu veri paylaşımını yapmak ya da yasaklamak ilgili kurula aittir. Vatandaşın rızası olmazsa hiçbir bilgisi paylaşılmayacaktır diye bir hüküm mevcuttur.
Bizim tedbirimizi alabilmemiz için de Türkiye'de Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı'na bu rızamızın olmadığını beyan etmek zorunluluğumuz var. E-mail ile şu an hiçbir işlem kabul edilmemekte, hiçbir resmiyeti olmamaktadır çünkü ıslak imzamız yoktur. Demek ki biz bulunduğumuz ülkeden ilgili kanun maddeleri ve ilgili kanunları da ekleyerek kendi durumumuzu, rızamızın olmadığını bahsetmiş olduğum iki tane kuruma belirtmemiz gerekmektedir resmi olarak. Resmi yolda nedir? Dilekçemiz yazılır, kanun maddeleri eklenir. Vatandaş ıslak imzasıyla o bahsetmiş olduğum dilekçeye ve eklerine imzasını atar. Türkiye'de bu işlemler resmi yolda, yani posta yoluyla Einschreiben taahhütlü ile gönderilir. İlgili kurumlar da vatandaşımızın T C kimlik numarasından verilerinin paylaşılmasını istemediğine ve bunun rızası olmadığına dair kayıtlarına, notlarını alıp yine şahsi olarak kendilerine posta yoluyla resmi kanaldan Einschreiben olarak mektup göndermektedir. Yani şahsımın gerçekleştirmiş olduğu işlemlerde sonuca böyle ulaşmaktayım. Vatandaşın bunu bilmesine fayda var. Eğer ki takıldıkları yer olursa, şahsıma soruları olabilirse zaten ekranda her zaman görüyorlar telefon numaramı. Lütfen bana WhatsApp'tan yazsınlar.
Evet, telefonla ulaşmaları biraz zor oluyor.
Gerçekten gün içerisinde çok arayan oluyor.
Çok arayan oluyor ama,
ama WhatsApp'tan geri dönüyorum. Kaybolmuyor çünkü telefonlarda e, numaralar kayboluyor ama WhatsApp kaybolmuyor.
Evet, evet, WhatsApp'tan ulaşmaları daha sağlıklı oluyor. Onu her zaman söylüyoruz yayınlarda zaten. Bakın ekranda görüyorsunuz sevgili seyirciler. sıfır yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beş mutlaka bir e, telefonu kaydedip WhatsApp üzerinden bir mesaj yazarsanız e, daha net bir şekilde iletişim kurmuş olursunuz. Çünkü aramalar yoğun arama gelince altta kayboluyor. Onu hatırlatmak istiyorum ama telefonu kaydedip e, WhatsApp'tan bir mesaj yollarsanız kaybolmuyor. E, siz kendiniz dönüyorsunuz zaten aramalara da.
evet, Şahıslara, vatandaşlarımıza yazılı olarak da, sözlü olarak da bizzat kendim cevap veriyorum.
Peki siz şimdi iletişim kurduğunuzda ne gibi sonuçlarla karşılaşıyorsunuz? Yani e, verilerin paylaşılmamasıyla ilgili sanıyorum e, girişimleriniz var. Biz bunları gördük. Yani yazışmalarınız var e, kurumlarla.
Sonuca ulaştıklarım var.
E, sonuçlarınız nasıl? Bunu bizimle paylaşır mısınız?
Şu yolu takip ediyorum. Tabii ki vatandaşlarımız da bilmesinde fayda var. Vatandaş eğer ki kendisine yardımcı olmamı istiyorsa ben vatandaşın ev adresine bu dilekçeyi postayla gönderiyorum.
Hı hı.
Vatandaş okuyor, kendisi kanaat getiriyor devam edeceğimize ve sonrasında da imzalayıp tekrar şahsıma geri gönderiyor postayla.
Hı hı.
Hangi ülkede olursa olsun hiç fark etmiyor.
Daha sonra ben kanun maddelerini bu dilekçemize ekleyip Türkiye'de iki tane kuruma Anschreiben, taahhütlü postayla gönderiyorum.
Peki oradan cevap alıyor musunuz?
Evet. Vatandaşımıza da Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bir buçuk ay içerisinde en erken, ki yoğunluğa göre bu iki aya kadar da sürebilir, kendilerine ev adreslerine postayla resmi kurum olan Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan resmi yazısı geliyor.
Hı hı.
Orada da belirtilen tüm işlemler yasal mevzuat çerçevesinde.
Şu an ekranda geliyor mesela Gelen bir cevap.
geliyor. Evet, daha önce yapmış olduğum işlemden vatandaşımıza gelen yazımız böyle. Burada da en son cümlemizde zaten diyor ki tüm işlemler yasal mevzuat çerçevesinde yürütülmektedir. Böylece yasal mevzuattan kastı kişisel verileri vatandaşın rızası olmaz ise hiçbir kimseyle paylaşılmayacağına dair hükme, amir hükme atıfta bulunmaktadır gelen yazıda. Böylece vatandaş da kaçan uykularını geri getirmiş oluyor. Yani Türkçesi bu.
Peki diğer taraftan şu an en çok yapılan şeylerden biri işte üzerine tapu olan varsa birine devretmeye çalışıyor. Ee, ne bileyim işte e, banka hesabında para olan başka yere aktarmaya çalışıyor. Yani bunlar çözüm müdür yani?
Bunlar maalesef geçici çözümlerdir. Kişinin kendisini avutmaktan başka hiçbir sonuç doğurmaz. Nedenine gelince, bakın siz bankadan paranızı çekseniz dahi o kayıtlar on sene ilgili bankada saklanmakla yükümlüdür.
Tabii yani tabii Yani mantıken öyle olması lazım zaten.
ve yine Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bildirilir. Şimdi yapılan işlemlerde sizin Türkiye'ye nüfus müdürlüklerine kaydınızı değiştiren var, parasını çeken, kasalara yatırmaya çalışanlar var. Yani bir sürü bilgi kirliliği var. Ama bir mali müşavir olarak bunu vatandaşlara en kısa ve pratik yolunu söylüyorum. Bu işlemleri yaptınız, bir defa hatalı yaptınız. Şu an siz halen risk altındasınız çünkü Maliye Bakanlıklarında hala o kayıtlarınız mevcut. Daha siz rızanızın olmadığını Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı'na ve Maliye Bakanlığı'na bildirmediniz ki. Nereden bilsin oradaki memur sizinle ilgili ne işlem yapılacağını? Hı hı. Amir hükümde zaten diyor ki kişisel verileri hukuka aykırı olarak bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi iki yıldan dört yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Yani paraya dönüştürülemez. Kesin hüküm vardır bununla ilgili. E siz şimdi bankadan paranızı çektiniz. E bir başkası şimdi oradaki memur sizin bilgilerinizi Maliye Bakanlığı'na paylaşır. Maliye Bakanlığı bulunduğunuz ülkeyle paylaşır. Siz yine sınıfta kalırsınız. Yani bu riski atamıyorsunuz. Mutlaka beyan etmeniz gerekmekte.
Kesinlikle ve daha büyük e, problemler var burada. Ona da değinmek istiyorum. Mesela birinci adresini Türkiye olarak değiştirip e, bu Almanya'da oturumlarını riske atanlar var mesela. Yani bu daha büyük, daha büyük riskler Çok daha büyük risklere giren var.
Orada birken, birken yapıyorsun o zaman Eylem Hanım.
Yani burada izleyicilerimizi uyarmamız gerekiyor. Ee, özellikle Devlet yardımı alanlar, e, yani burada şehir efsaneleri var. Ama ne olacak, oturumunu Türkiye'de birinci oturum yaparsın, konu da kapanır.
Yardımları buradan alıyorsun oturduğun için.
İşte ama işte ama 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 ona işte çok büyük sıkıntı var yani orada.
Bunu faiziyle geri alır yaşadığın ülke.
Onu burada çok önemli uyarmamız lazım.
Evet, bu hataya düşmüş olan vatandaşlarımız varsa hemen konsolosluk nüfus servisinden termin alsınlar.
Hemen düzeltsinler. Yanlışlık oldu desinler.
Tabii. Çünkü hatadan dönmek erdemliktir. Hemen nüfus bağlı oldukları konsolosluğun nüfus müdürlüğünden termin alıp gidip orada birinci adresinizi tekrar yaşadığımız ülkenin adresi olarak mutlaka değiştirin. Eğer Türkiye'ye adresinizi aldırdı iseniz. Bu size uzun vadede çok büyük sıkıntılar, hatta oturumun iptaline kadar gidebilir. Kapınız çalındığı zaman da yanınızda kimseyi bulamazsınız yardımcı olacak. Asıl dert o zaman başlar. Bu hatadır. Adres değişikliğini hiç tasvip etmiyorum.
Kesinlikle. Ayrıca hani altı aydan fazla ülke dışında kaldığınızda zaten izinsiz bir şekilde kalamıyorsunuz. Yani gidip mutlaka bağlı olduğunuz kurumdan, yani evet aynen burada e, gidip e, Almanya'da izin almanız gerekiyor.
İzin almanız gerekiyor.
Yani izinsiz bir şekilde altı aydan fazla yurt dışında kalamıyorsunuz. Bunu da mutlaka e, izinlerinizi alarak gidin. Hani onu da hatırlatmamız lazım. Sonra ama izin rahat bir şekilde alabiliyorsun. Özellikle hani e, emekliler, çalışanlar, öğrenciler çok rahat alabiliyorsunuz.
Emekliler olsun, çalışanlar olsun.
Hani bir sene, iki sene, üç sene neyse bunun iznini alıyorsunuz ama izinsiz bir şekilde yine oturum iptaline gidiyor bu işler.
Yardımlar geri alınır. Örneğin Job Center'de yaşayan vatandaşlarımız varsa yıllık üç haftalık izinleri vardır kendilerine.
Çok sıkıntı.
Eğer bunu gizli bir şekilde Türkiye'ye gittikleri ve uzun süreli kaldıkları durumlarda tespit edildiğinde bir, bir defa o yardımı iptal ediyorlar.
Çok kolay tespit ediliyor.
Tabii Türkiye'den Emniyet Müdürlüğü'nden yurda giriş çıkış yazısı istiyor. İşte pasaportuna mühür vurdurmasan ne olacak? Emniyet kayıtlarında gözüküyor. O yüzden biraz dikkatli yaşamak lazım artık Eylem Hanım. Çünkü tabii ki.
Ülke giriş kayıtlarında da gözüküyor. Sınırlarda da yani orada sizin kaydınıza e, girildiği zaman e, burada zaten hani o Job Center'da da çıkıyor zaten sizin ülkeye giriş çıkışınız.
Zaten siz Job Center'e müracaat ettiğiniz zaman kendimle ilgili tüm bilgileri istediğiniz birimlerden alabilirsiniz diye imza atıyorsunuz. Siz onlara vollmacht veriyorsunuz. Onlar da zaten sizin o vekaletinize istinaden bütün resmi kurumlardan bu yazıları sizin haberiniz olmadan da isteme haklarına sahiptir. Siz istediğiniz kadar verilerimin gizlenmesi diye çırpınıp durun.
Hı hı.
Zaten imzayı atıyorsunuz siz yardım almadan önce.
Bir de Ali Bey, şimdi şöyle bir şey daha var, bu da konuşuluyor. Şimdi özellikle yani şimdi şunu biliyoruz. Ticaret yapan herkes zaten bu veri paylaşımında evet yani o, onun artık yani Onlar paylaşılacak yani.
Denetim altında.
Paylaşılması da gerekiyor zaten yani. Bir ticaret yapıyorsunuz, bir karınız var, bildireceksiniz yani. Hani bu buna buna söylenecek bir şey yok yani. Bunun yapılması gerekiyor.
Onlar Alışık zaten bu hayata Eylem Hanım. Çünkü her ay her ay Steuerberaterlerine resmi evraklarını götürüyorlar.
Aynen öyle.
Banka kayıtlarını, Kesmiş oldukları faturaları, para transferlerini her birini biliyor zaten Maliye Bakanlığı tarafından.
evet. Şimdi, evet. Şimdi burada e, bizim e, özellikle hani devletten yardım alan bir kesim vatandaşımız var. Ve bazen gerçekten hani bilmeden de imza atıyorlar. Şimdi burada bir, bir mağduriyetler de söz konusu olabiliyor bazen. Hani iki taraflı da düşünmeye çalışıyorum. Mesela işte gidiyorsunuz sosyal e, yardımlar almak için. Gerçekten işiniz yok, paranız yok vesaire. Hani e, gittiğinizde, şimdi devlet yardımı aldığınızda yani dünyanın dört bir yanında dikili ağacım yok diye imza atıyorsunuz.
Doğru, Doğru.
Yanılıyor muyum yani? Düzeltin beni yanlışsa.
dört beş sayfa evrak dolduruyorsunuz zaten bununla ilgili.
Onlar çoğu okunmuyor zaten.
Okunmuyor tabii ki.
Şöyle geçiliyor onlar.
Evdeki çoluk çocuktan istesen o da zaten ahla püfle dolduruyor o evrakı, emin olun. Yani bunları yaşıyorum ben. Geliyor vatandaş, Ali kardeşim bu evrakı işte çolukta, çocukta bu kadar doldurduk, devamını getirir misin? Bir bakıyorsun yani işgüzar bir şekilde doldurulmuş o evrak. Yani size her ay ailenize sekiz yüz euro, bin euroya yakın gelen bir evraka dahi şu anki nesil ofla püfle dolduruyor bu evrakı. Bak birçok büyüğüm aynı şekilde bunu dile getiriyor. O yüzden ben de ekranlarda paylaşıyorum. Gençler lütfen büyüklerinizin de elinden tutun. Çünkü onlar zamanınızda sizin elinizden tutup yürümeyi öğrettiler.
Evet, şimdi bu evraklar imzalanıyor. Orada yazıyor yani dünyanın dört bir yanında bir dikili ağacım yoktur. Yeminli beyan imza atıyorsunuz. Yeminli beyan en önemli şey zaten.
Kabul ediyorsunuz.
Yani sorumluluğu kabul ediyorsunuz. Sonra yardım alıyorsunuz devletten. Şimdi aldığınız parayı yani harcıyorsunuz veya bir kısmını biriktiriyorsun.
Tabii Yiyeceğini, içeceğini,
evet, ama devlet sana diyor ki bunu harca. Yani sen bunu ye iç diye veriyorum sana diyor. Şimdi ama burada bir kısım mesela yemiyor, içmiyor, tamam mı? Biriktiriyor. Atıyorum bunu işte bir şekilde Türkiye'de bir yerlerde bir yatırımına, bir şeyine artık küçük de olsa büyük de olsa yatırmış. Şimdi bunu artık masumane bulan var, bulmayan var, artık o bakış açısıdır. Ona bir şey söyleyemiyorum. Ama bu noktada bunu siz Almanya devleti diyor ki sana yapamazsın, yok param diyorsun. O yüzden varsa paran önce onu harca diyor mesela. O zaman sana yardım etmem diyor. Ama bu noktada eğer herhangi bir e, yatırımın ya da bir şeyin varsa devletin sana ceza davası açma hakkı oluşmuş oluyor mu?
Tabii ki her yıl değer artışlarını beyan etmekle yükümlüsün Jobcenter'e. Çünkü onlar size her altı ayda bir E K S dediğimiz ve değişiklik varsa sizin yaşantınızda, gelirinizde bunu bize beyan edin diye bir evrak gönderiyor.
Göndermiş olduğu o evraka siz o alt, geçmiş altı aylık süre içerisinde bir mal mülk edindiyseniz veya kiranız değiştiyse veya gelirinizde bir iş hayatınızda bir değişiklik oldu ise bunu beyan etmekle yükümlüsünüz. Ama bizim vatandaşımız zaten bir öncekini kopya çekerek devam ediyor, devam ediyor. Ama artışları söz konusu. Her ne kadar ailede bir kişinin sosyal yardım alırken bile kişi başına yüz seksen beş euro tasarruf hakkı varsa dahi bunu beyan etmekle yükümlüdür yine Jobcenter'e. Ona karışmıyor zaten. Tasarruf hakkı vardır Almanya'da herkesin. Sosyalden geçinse bile. Ailede kişi başı üstelik yüz seksen beş euroya kadar. Fakat bununla ilgili sen tasarrufunu yaptın mı yoksa bunu bir yatırımda mı değerlendirdin? Buradan bir gelir elde ettin mi? Ama faiz geliri olur, ama hisse geliri olur, bilemezsin. Şu an herkes internet ortamında alım satım gerçekleştiriyor yani.
Ama bildirmen lazım.
Tabii ki. Yani bunu mutlaka beyan etmekle yükümlüsün. Onlar karar veriyor sonra sana yapmış oldukları yardımı arttırmaya ya da azaltmaya diye. Yani ona sen kendin karar veremiyorsun Eylem Hanım. Çünkü sen oraya bağlısın, işçileri gibisin yani.
Hı hı. Evet, işte maalesef bugün de bunları konuşuyor oluyoruz. Ee...
Daha kötüsünü konuşmayalım. Da bunları konuşalım. Uyaralım yani vatandaşlarımızı. Düşünsenize yarın öbür gün telefonların yüzde yetmişi yandım beni kurtar Ali diye arayan olursa o zaman ne yapacağız? Yazık değil mi bu vatandaşlarımıza? Tedbirinizi alın sevgili izleyicilerimiz. Kişisel verilerinizin paylaşılmasını istemiyorsanız şahsımı arayın. Türkçesi bu.
Evet e, sevgili seyirciler. Şimdi e, ekranda gördüğünüz numaralar aynı zamanda danışma hattı da e, başka sorularınız da olabilir konuyla ilgili merak ettiğiniz e, arayabilirsiniz, sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Şimdi e, mini job konusu var. Mini job'la ilgili de çok fazla soru var. Kafalar çok karışık ama kısacık bir reklam aram var. Reklamlardan hemen sonra karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin lütfen.